Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Kedi Limon kanalından sevgiler. Muhammed sen misin? Burası Limon'un balkondaki yeri. Person Break, selam, hoş geldin. Yeni gelenler yayınımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup yayınımıza like atarsanız seviniriz. Evet, ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Tam hadi seni sabitleyeyim Muhammed. Oy, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun annem? Hadi geç bakalım. Dur, Limon al, al sana mama vereceğim. Hoş geldin Havin. Evet, yeni gelenler kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kedi Limon kanalından sevgiler. Kedi Limon çok güzel bir hayvan sever kanalı. Evet, teşekkür ederim. Kedim çok tatlı. Limon kafa. Teşekkür ederim Havincim like attığın için. Tamam Muhammed dur.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekrana çift tıklamanızı rica edeceğim. Like atmanızı. Uzan bakalım. Limon küçük bir aslan. Evet, kedinin limonişko. Abla benim fotoğrafındaki benim kedim yavru kedi. Sana, senin yavru kedi mi var artık abi, ne güzel. Cafer hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar merhabalar, kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup yayınımıza ekrana çift tıklarsanız sevinirim. Kedi Limon kanalı oldukça keyifli. Kedi Limon'un komik videoları var. Ayrıca sokak hayvanlarını besleme videolarımız da var. Ben tam mesajları okuyamıyorum. Biraz aşağıda kaldığı için kusura bakmayın. Kaçırdığım mesajlar olabilir. Ben iyiyim Cafer, sen nasılsın? Arkadaşlar ekrana çift tıklayalım. Haydi gelsin like'lar. Limonişko. <laughs> Limonişko. Evet Muhammed, ödevlerini bitir. Bak Mert yaptı hepsini. Hilal. Teşekkür ederim yayını beğendiğin için Hilal'cim. Kanalımıza abone olursan seviniriz. Öf.
Mehmet Tuncer, başka yayına gider misin lütfen? Merhaba Murat, hoş geldin. Arkadaşlar mesajları takip edemiyorum. Ee, aşağıda kalıyor, okuyamıyorum hepsini. Kusura bakmayın. Yeni gelenler yayınımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup yayınımıza like atarsanız seviniriz. Ee, Havincim, bu, bu kanalı halamla beraber yönetiyorum. Onun kesin bir kuralı var. yirmi yaş ve altına modluk vermiyoruz burada maalesef ki. Onur hoş geldin. Onurcuğum nasılsın? Arkadaşlar mod yapamıyorum lütfen. <laughs> Muhammedciğim mod yapamıyorum. Limon, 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 limonişko. Evet, şu an yayınımızda kırk altı kişi var. Ekrana çift tıklarsanız ve kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kedi Limon ve sokak hayvanlarının besleme videoları mevcut. Tedavi de ettiriyoruz fakat onları yayınlamıyoruz. Teşekkür ederim Onurcuğum. Emre hoş geldin. Ben aboneyim. Hoş geldin sen de. Tamam Muhammedciğim. Evet, abone olmayanlar kanalımıza abone olun. Çok keyifli videolar sizi bekliyor çünkü. Kedi Limon'un sevimli mi sevimli, çok eğlenceli videoları var. Ve farkındalık oluşturmak adına ki düzenli yaptığımız şeyleri arada bir de yayınlıyoruz. Sokak hayvanlarını besleme videosu var. Çok tatlı. Mert teşekkürler. Osman hoş geldin. Emre. Kedi Haydar'a, evet, Haydar kediye benziyor. Ama sinirden, e, siniri Haydar'ı geçer. <laughs> Veteriner videosuna bakmıştın. <laughs> Evet. Çok fena bu. Aa, profiline bak diyor. Kedi Limon'un resmini çalmışlar. <laughs> Haydar sandım. Haydar eline su bile dökemez. O derece diyorum. Çok fena bu. Haydar asabi bir kedi ama bu ondan da beter. <laughs> Bak Onur'a sorabilirsiniz. Kedinin bir canavar olduğunu öğrendi. <laughs> Benim de böyle bir kedim var. Aa ne güzel. Teşekkür ederim Eslem. Adı Limon. Eslem kanalımıza abone olursan ve Limon'un yeni videolarını izlersen seviniriz. Ekrana çift tıklayın arkadaşlar. Evet, bize e, biz sokak hayvanlarına destek oluyoruz. Siz de Kedi Limon kanalıyla. Siz de bize destek olabilirsiniz. Nasıl destek olacaksınız? Yani videolarımızı izleyip beğenerek, zaten kısa otuz saniyelik videolarımız var. İzleyip beğenerek bize destek olabilirsiniz. <laughs> Habin dikkat et, o seni yemesin. Kedi limon gibi ama taze limon. <laughs> Sen benim resmimi niye çaldın? Ömer. Onu kaldırmanı rica etsem senden. Evet, kedinin adı Limon. Limon. Limonişkom. Teşekkür ederim Esra. Melike teyze benim kedim olacak diye kandırdı anne. <laughs> Annen duymasın. <laughs> Muhammed. Mert tipe bak yiyeceğim. <laughs> Öyle pek yemelik bir tip değil aslında. Çok sevimli görünüyor ama hepinizi patiden geçirir vallahi. Adı Limon. <laughs> Aşk olsun Onur. <laughs> Pamuk. Ay ne güzel. Pamuk bir yaşındaymış. Biraz mı? Bütün kedilerden daha yaramaz. Videoları izlersen anlarsın. Çok sinirli değil mi Onur? <laughs> Yeni gelenler yayınımıza hoş geldiniz. Ekrana çift tıklar. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Kedi Limon'un keyifli videolarını izlemeye hepinizi davet ediyorum. Yayından sonra bir video paylaşacağım. Onu izlerseniz hepinizden güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü zaten çok sinirli. Limonişko.
Ee, Ecem Limon beş yaşında. Sanki saldıracak. <laughs> Hadi Ha- Havin ablana bir kırt yap bakalım. <laughs> Bu da bak Murat amcan. Selam var. <laughs> Piş, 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 piş. Sana diyorum. Fındığım, fındığım, fıstığım. Fındığım, fıstığım. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Ay! Hadi kırtladı beni. Canavar. Cafer tekrardan hoş geldin. Tamam, hayırlı yolculuklar diyelim. Kazasız belasız. Ben bu limonu çok seviyorum Onur. Tamam, kaldır bakalım. Ama yine koymuşsun Ömer. Yeni gelenler yayınımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup yayına like atarsanız, yani çift tıklarsanız seviniriz. Limon beş yaşında Muhammed.
<laughs> Tamam Habil. Balığım temizlik zamanı tuttu yine. Evet arkadaşlar, haydi ekranı çift tıklayalım bakalım. Like yapalım. Melike teyzeyi sevenler bir yaz. <laughs> Şu an limon için açtık yayını. Ayşe Hanım merhaba. Nerelerdesiniz? Sizi bayağıdır göremiyoruz kanalımızda. Limon'un en eski takipçilerinden Ayşe Ok. <laughs> Onur teşekkür ederim. Teşekkürler Muhammed. Sizin güzel yorumlarınızı özledik biz Ayşe Hanım. Selam. Kedi bu arada çok tatlı. Teşekkür ederiz. <laughs> Ne oldu? Fırladı bizimki. Seviyim. İlayda hoş geldin. Limonişko. Yeni gelenler kanalımıza abone olursanız ve yayınımıza like atarsanız sevinirim. Ben şimdi bugün sokak kedilerini besledim. O beni koklayıp haşat edecek şimdi. Eyvah. No no no. Hayır hayır hayır. İmdat. Muhammed, ben evde olduğum gün sana söyleyeceğim, tamam?
İyiyim İlayda. Hayır, çok şükür. Azra öyle bir huyu yok. Ee, kısır kedi zaten. Arkadaşlar yeni gelenler kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Limon kafayı videoları sizi bekliyor. Hmm, kulaklarını muk. Miyav. Miyav. Bak burada ne var? Biz her gün video koyuyoruz Ayşe Hanım. Her gün bakabilirsiniz. İlla ki bir tane video koyuyoruz. Yeni videolarımızı bekliyoruz sizi. Yok, öyle kötü huyları yok. Günel hoş geldin. Neyi cevap vereyim İlayda, anlamıyorum. Her mesajı göremiyorum arkadaşlar, limonla ilgilendiğim için. Bu kedi çok tatlı. Hangi huyu var? Sinsi sinsi gelir seni kırtlar. Öyle bir huyu var. Ben ya <laughs> ısırır. Sonra yaramazdır, karıştırmaya bayılır, çekmeceleri dağıtır, tabaklarımı kırar. Nerede? Seni cüce seni. Sarı cüce. Gel pis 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 pis. Kendisi pisi pisi olmadığı için, insan olarak gördüğü için pis pisi deyince o da kendine başka kedi arıyor sağda solda. <laughs> Gitti girdi içine. Allah'ım. <laughs> Korkuyorum bundan. Yakalarım. Yakaladım. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Hop. Ha evet, tabak kırıyor. O videoyu gördün mü Onur? Afacan.
<laughs> Limon ah. Limon pis pis pis. Pis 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 pis. Bak. Bana bakar mısın? Limoşko. <laughs> Teşekkürler Ömer. Bal lokmamdır. Bal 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 kedim. <laughs> Sen beni mi ısırdın? Beni. Hı? Buyur mikrofona konuşalım. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Kedi Limon kanalına hepinizi bekliyoruz. Bizde saat kaç? Evet, çok güzel soru. Saat kaç? altıya geliyor. on yedi elli altı. Ee, bazı videolarda Muhammed. <laughs> Oy! Evet arkadaşlar, çak. Çak. Çak bir beşlik. Çak. En son Limon bize bir yerleri. <laughs> Limon'un bir sürü videosu var. Ayşe Hanım, sizin güzel yorumlarınızı çok seviyoruz. Bekliyoruz. Ee, şimdilik yayınımızı kapatıyoruz. Çünkü bu limonla yayın en fazla yarım saat sürüyor. Sonrasında iş kötü bitiyor benim adıma. O yüzden <laughs> evet, her yaşta ısırıyorlar. Ehli Keyif, sen de kanalımıza abone olursan seviniriz. Yeni video koyacağım birazdan arkadaşlar. İzlemenizi rica ediyorum. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Ve bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.